Bugün aramıza Çidos Bieber katıldı. Evet Çidos, tanıyalım seni birazcık.
Öncelikle ben federallerle gangsterlerin en çok kapıştığı şehir Washington eyaletinden geliyorum. Ve son olarak babamın minik gangsteriyim.
Peki neler yapıyorsun?
Bebeğim, öncelikle sana adımın neden Çitos olduğunu açıklamak istiyorum. 6 yaşımdan beri düzenli olarak Çitos çalıyorum.
İyi ama sen 5 yaşındasın.
Bu 6 yaşında Çitos çalamayacağım anlamına gelmiyor değil mi? Hey, error verdin değil mi? Windows XP kapanma sesi geldi.
<laughs> Komik gangster. Peki gangster olmasaydın ne olurdun?
Ateist olabilirdim, rahibe olabilirdim, gemisini terk eden bir kaptan olabilirdim. Ama asla bir bitches olmadım, olmayacağım, olanı da yaşatmayacağım. Bunun dışında duygusal bir hayalim daha var. Serengeti'de bizonları ve aslanları ehlileştirmeye çalışan minik bir animal doctor olabilirdim.
Hey, harikasın bebeğim.
Seviyorsun bu hayatı Pascal. Paskalya bayramında büyük annene çitos vermemi ister miydin?